Alfa Team'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Skywars map'i çekiyoruz. Yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk da bu kadar hızlı konuşmaya gerek var mı yani? Hiç bence gerek yok yani. Niye böyle yapıyorsun ki sen? Sen neden bana böyle yaptın?
Zamanımız kısıtlı. Zamanımız kısıtlı. Ben hemen şuraya atlayacağım. Lan! Lava düştüm. Lava düştüm.
Yanıyorsun Fuat abi!
Ama ölmüyorum lan. Ölmüyorum harbiden.
Bak yemin ederim geri zekalı.
Ama ilklerde ölmüyordum. Bir şey vardı bende ilklerde. Böyle bir cesaret patlaması. Ben şunlara giyeyim de öleceğim şimdi ha. Harbiden ölmüyorum ölmüyorum dedim de.
Bende sadece bot var.
Aga su bile çıkmadı lan.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Bu kadar mı kötü bir şey bu ya?
Bir şey çıkmadı.
Ben işte kartopunu attım ya.
Valla ben direkt ortaya geçiyorum lan.
Abi geçti, benim burada yapacak hiçbir şeyim yok.
Bende yay falan filan.
Hı, burada ortaya geçmek çok kolay aslında da.
Ağzına sıçacağım ya. Kim öldü?
Bilmem. Çok da umurumdaydı.
Ölmedi.
Ha, ortaya. Aga burada okun varsa adam aşağı düşürürsün. Okun yoksa. Ha, benim anlamadığım.
Yok. Düşürdüm bir tane adamı, tamam mı?
Bir dakika. Şimdi fark ettim. Bunu buradan alıp ve işte.
Son Skywars bükücü.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
O ne o nasıl bir şey lan? Harbiden.
Konuşamadım. Kardeşim burada ölürsem ağzına sıçarlar. Bak o kadar net söylüyorum. Kılıç aldım ben.
Ortaya mı gittin?
Ortadayım.
Aga beni koru bak. Ben sana şu an yavaş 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 geliyorum.
Tamam gel.
Çok işte direktmen bodoslama atlıyor, canı gidiyor.
Atla. Ma sakın sakın. Gittin mi lan? Gel gel oğlum gel lan.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Yine o da baskın yedim. Yine.
O da baskını gol bir at lan oğlum, zaten ben şey ettim oraya.
Yok bu oğlum, ondan değil. Ben şuraya atlamaya çalışıyorum. Adam var burada oğlum, sen neyin kafasındasın? Adam.
Aşağı mı atladın sen ya?
Hı hı.
Niye ki?
Bilmem.
Ben de atladım o zaman. Seni yalnız bırakmazdım biliyorsun.
Sen gelenleri kessene oğlum. Harbiden gelenleri kes. Çünkü ben şu an burada şey.
Lavları bir kapatayım da.
Harbiden ha çok.
Başkası değil ben düşerim diye kapatıyorum ha.
<laughs>
Vallahi başkasını düşürmek için amacıyla değil ya. Oo aşağısı fena ha.
Aga bana bir tane iron chestplate lazım.
Bana da lazım.
Adam gelmiyor mu ya? 3 kişi kalmışız zaten Arda.
Harbiden ha.
Oğlum Skywars'lar bizim işimiz ya.
Adam nerede?
Ne bileyim ya.
Oğlum ölçmedim ki ama.
Ne bileyim ölçmedim ki ama.
O adamı oraya koysana çok fena olur.
Koyarız. Ama link lazım, link biliyorsun linki.
Çilekli şeftali.
Lütfen bayat ve tarih geçmiş espriler yapmayalım.
Isıta ısıta tüp bitti. Ne oluyor lan?
<laughs> Yok bir şey. Hı hı.
Logo koy ha. Artı 18 yaş sınırı falan filan da oğlum bu ne ya?
Bak bir dakika bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Peki bu üçüncü adam nerede?
13 yaş üzeri. Ne bileyim açmadım ki.
Hmm.
Aha tecrübe iksirlerini yere atıyordum lan. Taş oldu lan.
Nasıl oluyor lan? Bir dakika merak ettim.
Taş oldu şerefsiz.
Aa, adam yukarıdan aşağı atladı. Adam arkamdan geliyor.
Gördüm.
Vurdum.
Ben vurmadım.
<laughs> Ben vurdum. Aa 3 7 16.
Gelsene abi gelsene.
Smoke weed every day.
Sonra niye gelsene gelsene gelsene.
Yanlış şeyi fırlattım da kim yendi?
Ve ben. Aha. Aha.
Ben kazan. Aynı anda öldü. Yok ben aldım.
Yok ben. Ama Game of 41 Netermini adlı haritayı kazandı.
Sen mi aldın?
Ve ben. Ve yine ben.
Arda aldı. Arda başını aldı.
Baş bana başı. Güzeldi.
Evet.
<laughs> Ben severim ama o işte lav taktiği çok güzeldi bu. <laughs>
Abi ben suyu aldım. Şey yaptım, döktüm üstüme. Çıka çıka şey çıktı. Tecrübe iksiri çıktı. Belki görmüşsündür.
Sonra niye gelsene gelsene gelsene. Harbiden ha. <laughs> Bak
Lak diye ses geldi. Sıçarım böyle şansın içine, ben gidiyorum, bu ne ya?
söz konusu piçlik düşünmekse biz varız burada yani. Hemen lava dökeriz.
Tamam hadi videoyu fazla uzatma.
Her neyse sen son konuşmanı yap. Ben yapmayı sevmiyorum o konuşmayı.
Bana ne?
Yap hadi.
Bana ne?
Çok hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Yap hadi.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız sevinirim.
Tamam o da olabilir.
Tamam oldu mu?
Yap hadi şu yaptığın konuşmayı yap.
Ne ya?
Ha var ya böyle video beğen işte paylaş falan filan.
Aa, seni salak şey.
Her neyse. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olup yorum atmayı unutmayınız. Eğer baktım çok beğendin, Facebook'ta veya herhangi bir sosyal medyada paylaşmayı unutmazsınız umarım. İyi günler.